Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Sabah zaten T eşleşmede beraberdik. Orada da eşleşme yayınını yaptık arkadaşlar. Her gün olduğu gibi bugün de sizlere son halka arzlarda durumlar nedir onlara bakacağız. BIST endeksine bakacağız. Dün neydi, bugün neydi onları konuşacağız. Daha sonrasında videoyu sonlandıracağız. Bugün borsanın gidişatı birazcık daha böyle ekside açtı. Fakat biraz da artıda arkadaşlar, şu anda 7772 seviyesinde, 7703 seviyesinde şu anda %0.47 artıda. Dünkü kapanışı 7736 idi. Bugünkü fiyatı şu anda 7772 seviyesinde arkadaşlar. 7850'lere kadar görmüştü. 7900'ler önemli demiştik. Dün de demiştik bunu. Önceki günde demiştik. Oraya şu anda daha gidemedi henüz ama oralarda önemli arkadaşlar. Tabii şu da var. Bu BIST endeksine nazaran, yani BIST endeksine istinaden şimdi önümüzde biliyorsunuz bir seçim var. Hani seçimin, daha önceki seçim önemli bir seçimdi. Bu da önemli. Ama bu seçim zamanlarında işte borsa geçtiğimiz seçime baktığımızda biraz daha böyle eksili devam etmişti. Kötü bir borsa yaşamıştık. Bu seçimde ne olacak bilmiyoruz. Acaba borsada tabii yatırımcı da azaldı. 1,5 milyona yakın, belki 1.200-1.300 civarında bakmak lazım son verilere. 1 milyondan fazla yani sonuçta yatırımcı azaldı. Onun da etkisi olacaktır. Çoğu insan borsadan çıkıp parasını faize yatıranlar da var bu dönemde. Çünkü bankalar mevduat faizini artık çok yüksek veriyorlar. Yani 50'den fazla, %50'den fazla faiz veren bankalar var. Katılım bankaları biraz daha düşük katılım hesapları ama faizli bankalar ciddi anlamda yüksek. Kur korumalı katılma hesapları artık devlet açılmıyor. Yenilenmeler işte bazıları yenilenme yapılıyor, bazıları yenilenmiyor. O yüzden hani borsadan birazcık insanlar çekilmiş gibi duruyor bir kısım. Bir kısım da borsada. Yani düşse de alsam diyenler de var. Düşük yani borsada şu anda çok böyle yatayda gidiyor gibi. Yani çok yükselmiyor. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Yani çok ne olacağı da belli olmuyor. O yüzden birazcık böyle riskli gibi duruyor. Ama o dediğimiz 7900 seviyesi önemli. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Seçime doğru biraz daha dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Bir şeyleri bir gün önceden belki bilemiyorsunuz ama o gün bildiğinizde o gün arkadaşlar kapanışa göre kendiniz tedbir alabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmak lazım arkadaşlar. 24 saat ekranın başında olamıyoruz. Yani olamayan vardır. Yani 24 saat derken işte sabah saat 10'dan akşam 6'ya kadar belki ekranın başında olamayacaksınız. Olamayan vardır. Anlık olarak takip etmediğiniz sürece bazı şeyleri de anlayamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. O yüzden uzun vadeci yatırımcı olmak tabii ki her zaman daha iyidir aslında baktığınızda.
Güzel de kazanç getiriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü BIST endeksimiz %0.44 artıda. Bakalım bundan sonrası için neler yaşayacağız, hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi Avrupa GEO %1.45 artıda, 262 bin alışta, 866 binde satışta var. Aracı kurumda Tray, Bankof Garanti almış. Ak Yatırım, AB Kapital, Deniz'de satıyor arkadaşlar Avrupa GEO'da.
Ben gene size özet bilgileri vermeye devam edeceğim. Avrupa Geo'nun halka arz fiyatı 55.08. Şu anki fiyatı 42.14. %1.49 artıda arkadaşlar. Halka arz olduğundan beri arz sonrası getirisi %-23, bilginiz olsun. 21 Aralık'ta işleme başlamıştı. Kuzeyboru'ya gelelim. Kuzeyboru %4.84, %4.84 civarında artıda. 507 bin alış, 900 bin satış var. Birazcık satış ağırlıklı gözüküyor. Kademelerde de görüyorsunuz, 10 kademelerde. Detaya baktığımızda bugün en yüksek 62.45'e kadar çıkmış. Yani ayın hatta halka arz olduğundan beri en yüksek seviyesini gelmiş arkadaşlar Kuzeyboru. 59.60 şu anki fiyatı. 36 lira 20 kuruştan halka arz olmuştu. Halka arzdan sonra getirisi %65 arkadaşlar. %65 bir getiri sağlamış. Ve halka arzdan sonra en yüksek meblağı da bugün görmüş. Bilginiz olsun. En düşük de 53.90'ı görmüş bugün. Aracı kurumda bugün Bankof almış. Ziraat, Garanti, Halk Yapı Kredi var. Satanlarda da A1 Kapital, Şeker, Yatırım Finans, Deniz diye devam ediyor. Yani şu 3 kuruma istinaden şu 3 kuruma nazaran hissenin fiyatı gayet güzel. %5 yapmış. Vallahi helal olsun. Kuzeyboru'da da durumlar bu şekilde. Halka arz sonrası getirisi %65 arkadaşlar. MEGMT'ye bakalım. Mega Metal'de de durumlar %0.64 artıda 28.50 fiyatında. 290 bin alış, 1 milyon 100 bin satış var MEGMT'de. Halka arz sonrası getirisi %1. Halka arz sonrası getirisi %1, 28.50 fiyatında. Halka arz fiyatı 28 lira 30 kuruş. Şu anda da 28 lira 48 kuruş. 238 bin alış, 1 milyon satış var. Yani satış ağırlıklı. A1 Kapital, Vakıf, Info, Yapı Kredi alıyor. Bankof, Ziraat, Deniz, Oyak da satıyor arkadaşlar MEGMT'de. Surge'ye gelecek olursak Surge'de de Sur Tatil Evlerinde 508 bin alış, 382 bin satış var. Bankof, Philip, Gedik Global alıyor. Yapı Kredi, Vakıf, Tacirler, Garanti de satıyor. Bundan da bahsedelim. Surge'nin halka arz fiyatı 49 lira 18 kuruş. Halka arz sonrası getirisi eksi 27, yüzde eksi 27. 35.92 fiyatında. En yüksek 58 lirayı gördü Surge'yi. En düşük de şu anda 34.32 fiyatında. 3 milyon 700 binlikte bir lot satılmış olarak gözüküyor Surge'ye.
Şeker Gayrimenkul'e bakalım. Şeker GMO'da da şu anda %1 artıda 6.67 fiyatında. Halka arz sonrası getirisi %15. 7 liradan halka arz oldu. 8.05. 10 kademe derinlikte 1 milyon 400 bin alış, 1 milyon 180 bin satış var. Alış ağırlıklı. ING Garanti İş Info alıyor. QNB, Yatırım Finans, Bankof, Oyak'ta satıyor arkadaşlar. Şeker'de de en yüksek seviyesi 7.31'di. Halka arz fiyatı 7 idi. Bugünkü en düşüğü de 6.58. Ayın en yükseği 7.31 arkadaşlar. Bugün de en yüksek 6.71'i görmüş Şeker Gayrimenkul. BGO'ya gelecek olursak BGO'da güzel yükselen hisselerden 3 liradan halka arz olmuştu. 4.40 şu anki fiyatı. Halka arz sonrası getirisi %46. Şu anda 0.90 eksi de eksi 1'de. Alışta alış ağırlıklı 9 milyon 600 bin alışta 4 milyon satışta var. Garanti Yapı Kredi halk alıyor. Şeker Bankof Tacirler de satıyor arkadaşlar. Buraya da meblağlarını gördünüz. Ayın en yüksek fiyatı 4.69. Bugünün en düşük fiyatı 4.29 BGO'da. Evet, Çates'e bakalım son olarak. Çates'te de %2.24 artıda 195 bin alış, 552 bin satışta. Çates gerçekten bugün arkadaşlar 49.40 seviyesini gördü en yüksek. En düşük de 46.92'yi gördü Çates. Aracı kurumda Vakıf, Gedik, Garanti iş alıyor. Satanlarda da Yapı Kredi, Ziraat, İCBC, Bankof, QNB satıyor arkadaşlar. Son olarak şöyle Ekos'u göstereyim. Ekos 52.80 fiyatında, yani halka arz olduğundan beri en yüksek seviyesinde %313 kazandırdı. Halka arzdan sonrası getirisi. 3 milyon 800 binde tavanda bekleyen lot var. Bankof, Deniz, A1 Capital, Info güzel lotlar almış. İş, Ziraat, Vakıf'ta satışta gözüküyor arkadaşlar.
Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Yine öğlen arası da video atmış oluruz. Görüşürüz. Hoşçakalın.